4,5 aylık uzun bir ayrılıktan sonra Sesli Kitap Tadında kanalımıza tekrar hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bir anlığına paralel bir gerçeklikte bir versiyonunuzun yaşadığını ve her tercihinizi, aldığınız her yolu izlediğini düşünün. Ya bu versiyonunuz farklı bir zaman diliminde var olup sizinle iletişim kurmaya çalışıyorsa? Paralel gerçeklikler bir bilim kurgu filmi gibi görünebilir ama kuantum fiziği algıladığımız gerçekliğin sonsuz olasılıklardan sadece biri olduğunu ortaya koyuyor. Her kararınız, aklınızdan geçen her şey potansiyel olarak sizi bu sayısız gerçeklikten biriyle hizalar. Her birinde bir versiyonunuz var, bazıları olağanüstü hayatlar yaşıyor, bazıları ise bilinmeyen zorluklarla mücadele ediyor. Bu versiyonların hepsinin ortak yanı, sizinle derin ve görünmeyen bir bağlantı içinde olmalarıdır. Peki ama ya bu alternatif versiyonlarınıza bilinçli olarak uyum sağlayabilirseniz? Bu versiyonlar size neler söyler ya da hangi dersleri verebilirler? Bu paralel gerçekliklerin varlığını anlamak yalnızca bir merak değil, aynı zamanda öz bilgelik ve ruhsal büyüme yoludur. Bu bağlantıyı keşfetmeye başladığınızda hayatınızı, seçimlerinizi ve potansiyelinizi yeni bir şekilde görmeye başlarsınız. Paralel versiyonlarınızla bağlantı kurmak, kişisel gelişim için güçlü bir araç olabilir. Bu, bugün karşılaştığınız zorlukları aşmış bir versiyonunuzun birikmiş bilgeliğine erişmek gibidir. Ya da belki kendinizden bir şey öğrenmek. Evrenle uyum içinde yaşayan ve potansiyelinizin en yüksek halini ifade eden bir üst versiyonunuzdan. Her versiyonun yeni bir bakış açısı, bir ders veya bir yön sunma potansiyeli var. Bu versiyonlarla uyum sağladığınızda kendi gerçekliğinizi dönüştürür ve aynı zamanda sonsuz olasılıklar alanına uyanırsınız. Bugün bu videoda paralel versiyonunuzun işaretlerini bulacak ve onunla iletişim kuracaksınız. Bugün derin ve dönüştürücü bir yolculuğa çıkacaksınız. Paralel gerçeklikler hakkında bilgi, daha bilinçli ve bereketli bir yaşamın anahtarı olabilir ve bu yaşam gerçek amacınıza uyum sağlar. Paralel gerçeklikler, ruhsal açıdan bakıldığında ilginç bir kavramdır. Bu, evrenin sonsuz bir arada var olan boyutlardan oluştuğunu öne sürer. Bu boyutların her biri farklı versiyonlarımızı barındırır ve bu versiyonlar seçimlerimizin, düşüncelerimizin ve enerjilerimizin yansımalarıdır ve enerjilerimizin tezahür edebileceği olasılıklardır. Ruhsal olarak bu çoklu gerçekliklerin evrensel bilinç aracılığıyla yaratıldığına inanılır. Her düşünce ve niyetin evrende yeni bir dal oluşturduğu, böylece bir versiyonumuzun farklı bir hikaye yaşadığı, yeni bir gerçeklik oluşturduğu düşünülmektedir. Bazı gerçekliklerde istediğimiz hayatı yaşarken, diğerlerinde farklı zorluklarla karşılaşabiliriz.
Hepsi, varoluşumuzdaki anlarda yaptığımız seçimler ve yaydığımız titreşimlerle şekillenir. Kuantum fiziği ise bir bakış açısı sunar. Evrensel olarak evrenin sonsuz olasılıklar alanında işlediğini öne sürer. Kuantum süperpozisyonu kavramı, altatomik parçacıkların ve dolayısıyla gerçekliğin kendisinin birden fazla durumda aynı anda var olabileceğini belirtir. Bu, temel bir seviyede tüm olası gerçekliklerin eş zamanlı olarak var olduğu anlamına gelir ve bilincimiz, kararları ve enerjileri aracılığıyla bu olasılıkları tek bir deneyimlenen gerçekliğe indirger. Bu nedenle farklı gerçekliklerdeki çoklu versiyonlarımızın varlığı sadece ezoterik bir teori değil, aynı zamanda bir fikirdir. Bu, ruhsal ve bilimsel alanlarda yankı bulur. Her versiyonumuz sonsuz potansiyelimizin bir parçasıdır. Gerçekten de ince frekans engelleriyle ayrılmış olsalar da onları yaratan bilinçle derin bir bağlantı içindedirler. Bu versiyonlarımız farklı gerçekliklerde yaşıyor ve kopuk değildir. Aksine sürekli olarak bizimle iletişim kurmaya çalışıp yolumuzu ve kararlarımızı yönlendirebilecek işaretler ve mesajlar göndermeye çalışıyor olabilirler. Bu işaretleri nasıl tanıyabiliriz? Başka bir gerçeklikteki kendimizle iletişim kurmaya çalışan bir versiyonumuz olduğunu nasıl bilebiliriz? Hadi gelin, şimdi hep birlikte bu bağlantıyı gösterebilecek en yaygın işaretleri keşfedelim. Bir anın garip bir şekilde tanıdık olduğunu, sanki o deneyimi daha önce yaşamışsınız gibi hissettiğiniz oldu mu? Bu his, dejavu olarak adlandırılır ve zihnin bir oyunu olmaktan çok daha fazlası olabilir. Birçok durumda dejavu, paralel bir versiyonunuza uyum sağladığınızın bir göstergesidir. Sanki kısa bir süre için gerçeklikler arasındaki sınırlar kaybolur ve bu, başka bir versiyonunuzun zaten yaşadığı bir deneyimi görmenizi sağlar. Bu hislerin ötesinde anlamlı tesadüfler, sadece rastlantı olamayacak kadar iyi hizalanmış olanlar, paralel bir versiyonun sizinle konuşmaya çalıştığına dair işaretler olabilir. Belirli sayılar, semboller veya olaylarla sıkça karşılaşmanız, daha büyük bir şeyin işlediğine dair bir işaret olabilir. Bu senkronisiteler, paralel gerçekliklerin çoğu zaman bilinçli olarak fark etmediğimiz şekillerde birbirine bağlı olduğunu hatırlatır. Sanki başka bir gerçeklikteki sizin versiyonunuz, bu tesadüfleri iletişim aracı olarak kullanarak adımlarınızı yönlendiriyor gibidir. Örneğin, kariyer değişikliği düşünürken aniden sürekli olarak aynı sembolü fark ettiğinizi hayal edin. Belki bir logo ya da çeşitli yerlerde, reklamlarda, sosyal medyada veya gündelik konuşmalarda belirli bir kelimeyi görüyorsunuzdur. Bu tekrarlar, bu değişikliğin zaten gerçekleştiği bir gerçeklikteki sizin versiyonunuzun sizi bir yöne yönlendirmeye çalışmasının bir yolu olabilir. İşaretlere dikkat et ve neyi anlatmaya çalıştıklarını düşün.
Rüyalar, bu iletişim kurma çabasının bir başka işaretidir. Rüyalar, bilinçaltımıza giden yollar ve başka gerçekliklere açılan pencerelerdir. Canlı rüyalar, gerçek gibi hissedilen ve akılda kalıcı izler bırakan rüyalardır. Bu rüyalar, paralel versiyonlarınızın yaşadığı deneyimlerin yansımaları olabilir. Farklı ama bir o kadar tanıdık bir hayatı rüyasında görmek, sizce bunun başka bir açıklaması olabilir mi? Lucid, yani açık rüya ise, rüya gördüğünüzü bilip rüyayı kontrol edebildiğiniz bir deneyimdir. Lucid rüyalar sırasında diğer gerçekliklerle bilinçli bir şekilde doğrudan bağlantı kurabilir ve bu alternatif benliklerinizi keşfedebilirsiniz. Burada önemli olan bu rüyaların detaylarına, mekanlara, insanlara ve duygulara dikkat etmektir. Bu rüyalar seçimlerinizi yönlendiren veya hayatınızdaki önemli detayları vurgulayan mesajlar içerebilir. Örneğin, sürekli olarak arzuladığınız bir yaşam tarzını rüyada görüyorsanız, bu gerçekliğin başka bir boyutta mevcut olduğunu ve sizin erişiminizde olduğunu gösterebilir. Bu rüyaları yorumlamak, içe dönmeyi ve genellikle uyanınca meditasyon yapmayı gerektirir. Böylece deneyimlerin özünü yakalayabilirsiniz. Başka bir belirti de kendinizi çevrenizdeki gerçeklikle uyumsuz ve sanki başka bir yere aitmiş gibi hissetmektir. Bu olgu genellikle zaman veya mekandan kopmuş hissetme durumu olarak tanımlanır. Bu, geçici olarak paralel bir versiyonunuza bağlandığınızın bir işareti olabilir. Bu anlık kopma birdenbire meydana gelebilir ve sanki bir an etrafınızı tam olarak tanımıyor ya da başka bir yerde olmanız gerektiği izlenimine kapılıyormuş gibi hissedersiniz. Bu deneyimler rahatsız edici olabilir ama aynı zamanda gerçeklerin örtüştüğünü ve bilincinizin bu farklı frekanslara uyum sağladığını gösterir. Örneğin, tanıdık bir yerde olmanıza rağmen birdenbire içinizde ne olduğunu anlayamadığınız bir eksiklik hissedebilirsiniz. Sanki gerçeklerle aranızda büyük bir boşluk varmış gibi bir his. Bu his, paralel bir versiyondan bir mesaj olabilir. Yaşanan bu durum size, bulunduğunuz yeri ve farklı bir yol izleseydiniz ya da farklı bir karar alsaydınız, nerede olabileceğinizi düşündürür. Başka bir açık işarette sezgidir. Hepimiz sezgi anları yaşadık. O iç ses, bizi mantıklı bir neden olmaksızın bir şeye yönlendiren içsel sesin adı sezgidir. Ama ya bu güçlü sezgiler aslında senin paralel bir versiyonundan gelen iletişim çabalarıysa ve seni doğru yola yönlendiriyorsa?
Bu sezgiler, nedenini tam olarak anlamasan bile bir şeylerin yapılması gerektiği hissi olarak ortaya çıkabilir. Sanki senin bir parçan başka bir gerçeklikte seçim yapılmışken sana belirli bir şekilde hareket etmen için mesaj gönderiyor gibidir. Bu hisse ek olarak net bir açıklama olmadan farklı davranmaya başladığın ani değişiklikler, paralel bir senin mevcut gerçekliğini etkilediğinin işaretleri olabilir. Bu, yeni alışkanlıklar edinmeye başlamak ve hatta kaynağını tam olarak anlamadığın bu değişimlerin günlük rutininde yer etmesiyle kendini gösteren bir durumdur. Bu davranışları zaten benimsemiş bir versiyonunuzla daha derin bir bağlantının yansıması olabilir ve işte şimdi o, bu enerjiyi mevcut hayatınıza yansıtıyor. Paralel versiyonlarınız arasında bir iletişim olduğunu gösteren işaretleri fark ettiğinizde, sonraki doğal adım, enerjinizi hizalamayı öğrenmektir. Böylece bu bağlantı daha net ve güçlü hale gelir. Titreşimsel uyum, her gün yapılabilecek bir çalışmadır. Bu, alternatif versiyonlarla daha yakınlaşmamızı ve derslerini hayatımıza entegre etmemizi sağlar. Evrenin her şeyi enerji olup bu enerji farklı frekanslarda titreşmektedir. Aldığınız her düşünce, duygu ve eylem belirli gerçeklerle rezonansa giren özel bir titreşim yayar. Paralel gerçekliklerden bahsettiğimizde aynı anda var olan farklı titreşim durumlarına atıfta bulunuyoruz. Bolluk ve iç huzur içinde yaşayan versiyonunuz daha yüksek bir frekansta titreşerek bu deneyimleri çeker. Bu versiyonla uyum sağlamak için titreşim frekansının sabit olmadığını anlamak önemlidir. Frekans, düşünce, duygu ve eylemlerinizin kalitesine göre değişir. Titreşimi artırmak için şükran gibi basit teknikler vardır. Bağışlama ve merhamet de vardır. Bu duyguları beslediğinizde frekansınız yükselir. Kendinizin daha uyumlu hallerine yaklaşarak frekansınızı yükseltirsiniz. Örneğin günlük şükran pratiği yaparak enerjinizi bolluğun hayatınızda doğal bir parça olduğu bir gerçekliğe uyumlu hale getirirsiniz. Bu basit ama etkili uygulama, mevcut gerçekliğinizi deneyimleme biçiminizi değiştirir ve sizi zaten maddi manevi zenginlik içinde yaşayan versiyonunuza daha da yakınlaştırır. Titreşiminizi yükseltmek devamlılık isteyen bir süreçtir. Tutarlılık, paralel versiyonlarınızla uyumu korumak için önemlidir. Yüksek frekansı koruyan günlük rutinler oluşturmak çok önemlidir. Bu uygulamalar meditasyon, fiziksel egzersiz, bilinçli beslenme ve gün boyunca kelimeleri ve düşünceleri bilinçli bir şekilde seçmeyi içerebilir. Meditasyon, örneğin, sadece zihni sakinleştirmekle kalmaz. Aynı zamanda yüksek versiyonlarınızla bağlantıyı engelleyebilecek negatif frekansları da temizler. Benzer şekilde doğal ve besleyici gıdalarla zengin bir diyet sürdürmek fiziksel ve zihinsel sağlığa katkıda bulunur.
Temiz ve alıcı bir enerji alanı yaratır. Bu uygulamaları yaparken niyetiniz de aynı derecede önemlidir. Rutinleri sadece takip etmek yetmez. Enerjini manifest etmek istediğin versiyonunla uyumlu hale getirmek için bilinçli olarak niyet etmelisin. Her alışkanlığın bu arzulanan gerçekliğe bir adım olarak değerlendirilmelidir. Bu, mevcut gerçekliğinle potansiyel gerçekliğin arasında bir köprü görevi görür. Bu süreçte bilinç durumlarını değiştirmene olanak tanıdığı için meditasyon güçlü bir araçtır. Meditasyonla farklı gerçeklikler arasındaki sınırlar incelir. Meditasyon sırasında huzurlu bir ortamda kendini görselleştirerek daha fazla huzur ve uyum yaratabilirsin. Hatta şimdi şu andan itibaren huzurlu ve sakin hissetmeye başlamak senin elinde. Bu hissi tamamen hissetmene izin ver. Bu uygulamanın zamanla titreşimini bu versiyonunla uyumlu hale getireceğinden emin olabilirsin. Ancak bu uygulamaların hiçbiri derin bir algı ve farkındalık olmadan tam olarak etkili olmayacaktır. Düşüncelerinizi, duygularınızı ve davranışlarınızı bilinçli bir şekilde gözlemlemeniz çok önemlidir. Böylece istediğiniz frekansla uyumlu olurlar. Kendilik farkındalığı, sizi istenmeyen bir gerçeklikte tutan olumsuz kalıpları tanımlamanıza olanak tanır. Kendilik farkındalığınızı artırmak için öz gözlem yapmak önemlidir. Her gün birkaç dakika ayırarak nasıl hissettiğinizi ve aklınızdaki düşüncelerin neler olduğunu düşünmeye çalışın. Düşünceleriniz ve duygularınız istediğiniz versiyonla uyumlu mu kendinize sorun. Eğer uyumlu değillerse bilinçli ayarlamalar yapın. Olumsuz kalıpları olumlu olanlarla değiştirin. Enerjinizdeki bu uyum sayesinde derin, tanıdık ama aynı zamanda gizemli bir yerden gelen işaretleri ve mesajları algılamaya başlarsınız. Bu mesajları yorumlamak öz farkındalık, sezgi ve pratik kombinasyonu gerektirir. Paralel versiyonlardan gelen işaretler karşısında ilk tepki şüphe olabilir. Bu işaretler tekrarlayan bir rüya gibi çeşitli biçimlerde ortaya çıkabilir. Sürekli bir dejavu hissi, mantığı aşan senkroniziteler veya ani sezgiler olabilir. Bu işaretleri yorumlamanın anahtarı bilinçli gözlem pratiği yapmak ve sezginize güvenmektir. Bu algılanan mesajları ve işaretleri yorumlamak, bu deneyimleri tanımak ve onaylamaktan başlar. Bu yüzden basit bir rastlantı ya da tuhaf bir rüya gibi görünen şeyleri göz ardı etmeyin.
Bunun yerine bu deneyimleri yazın, üzerinde düşünün ve zamanla ortaya çıkabilecek kalıpları gözlemleyin. Mesela belirli bir yer ya da kişi hakkında sürekli rüya görüyorsanız, bu başka bir gerçeklikteki sizin bir versiyonunuzun mevcut yaşamınızdaki benzer bir deneyime yönlendirmeye çalıştığını gösterebilir. Meditasyonu, bu işaretleri daha derin bir bilinç durumunda keşfetmek için bir araç olarak kullanabilirsiniz. Örneğin, meditasyon sırasında aldığınız işaret ya da mesaja odaklanın ve sezginizin sizi yönlendirmesine izin verin. Sezgi, bu işaretlerin yorumlanmasında önemli bir faktördür. Mesaj çoğu zaman hemen anlamlı olmayabilir ama sezginiz bunun gerçek anlamı hakkında değerli bilgiler verebilir. Bu yüzden iç sesinize ve bu deneyimlerle birlikte gelen hislere güvenin. Bir şey doğru geliyorsa veya derin bir yankı buluyorsa, bu, o mesajı doğru yorumlamak için doğru yolda olduğunuzu gösterir. İşaretleri yorumladıktan sonra, sonraki adım, öğrendiklerinizi günlük yaşamınıza katmaktır. Bu entegrasyon hemen olmayabilir. Bu, değişikliklere daha fazla dikkat ettikçe yavaş yavaş gerçekleşebilir. Paralel versiyonunuzdan gelen bu mesajları uygulamak, yeni düşünme, hissetme ve davranma yollarına açık olmayı gerektirir. Eğer paralel bir versiyonunuz sizi belirli bir yola yönlendiriyorsa, o tavsiyeyi mevcut hayatınıza nasıl uyarlayabileceğinizi düşünün. Örneğin, kariyer değişikliği için güçlü bir sezgi hissediyorsanız, bu korkutucu görünse bile, bu, hayatınızı amacınıza uyumlu hale getirmek için bir itici güç olabilir. Sürekli olarak yeni bir hobi veya beceri keşfetme isteği duyabilirsiniz. Bu his, bu beceriyi zaten ustalıkla yapmış bir versiyonunuzdan gelen bir mesaj olabilir. Bu rehberliği takip ettiğinizde yeteneklerinizi genişletir ve kendinizin o paralel versiyonu ile daha derin bir bağ kurarsınız. Bu mesajları entegre etmenin önemi, daha otantik ve uyumlu bir yaşam yaratma potansiyelindedir. Yaptığınız her küçük ayarlama, bu içgörülere dayalı her karar, sizi başka bir gerçeklikte zaten var olan ideal versiyonunuza daha da yaklaştırır. Paralel versiyonlarınızla uyum sağlamak ve mesajlarını günlük yaşamınıza uygulamak, kişisel ve ruhsal büyüme yolu olarak görülebilir. Her yeni kavrayış, her davranış değişikliği ve bu mesajlardan alınan her karar, seni daha yüksek bir benliğe doğru iter. Bu uyum sadece büyümeni hızlandırmakla kalmaz, aynı zamanda bilincini daha önce mümkün olduğunu düşündüğün sınırların ötesine genişletir.
Mevcut gerçekliğinin sadece birçoğundan biri olduğunu fark etmeye başlarsın. Hangi gerçeklikte yaşamak istediğini, yaydığın enerjilere ve seçimlerine göre belirleyebilirsin. Her adımında yeni kapılar açılır, özünü daha çok açığa çıkarır. Paralel versiyonlarınla uyum sağlamak sadece daha dolu bir hayata yönlendirmekle kalmaz, aynı zamanda evrenin birliğiyle daha derin bir bağ kurar. Tüm versiyonların uyum içinde bir arada bulunur. Bu entegrasyonla gerçekliğinizi şekillendiriyorsunuz. Bir varlık olarak gelişiyorsunuz. Büyüme ve tatmin için sınırsız olasılıklara kapılarınızı açıyorsunuz. Yani her mesaj, her yorumlanan işaret, her alınan karar, hayatınızı gerçekten yansıtan bir katalizör haline gelmektedir. Uzun bir aradan sonra sizlerle yeniden bir araya gelmemi sağlayan bu videoya ilham oldukları için üst versiyonlarıma çok teşekkür ederken, sizlerden de bu videoyu kendiniz kadar çok sevdiğiniz dostlarınızla paylaşmanızı rica ediyorum. Beni buraya kadar dinleyen tüm değerli ruhlarla yorumlarda buluşmak ve hasret gidermek isterim. Her zaman olduğu gibi sevgiye emanetsiniz, seviliyorsunuz.